Elazığ'dayız. Yani benim memleketim Elazığ. Gakkoşlar diyarı diyebiliriz. Kurban olam torpağına, taşına, taşına, taşına. Ne pişiriyorsunuz burada?
Gömme yapıyoruz.
İçinde et var, küncü dediğimiz susam değil mi?
Evet, kavurma var, kuru soğan var içinde şöyle.
Of, böyle zengin çarşı gördünüz mü hiç? Bak. Burada her çeşit orcik var. Bu çarşıya ilk peynir geldiği zaman millet hemen koşar alır ve doğru fırına gider, peynirli ekmek yaptırır. Yad ellerde melül mahzun gezerken, gökyüzünde bulutları süzerken, kara kuşlar hayalimi bezerken, gönlüm düştü memleketin ağına, hasret kaldım bizim göllü bağına. Ağın leblebisi işte, altın renginde. Dünyanın her yerini gezdik hemen hemen ama memleket gibisi yok. Bu dediklerime kulak ardı etmeyin, buraları gezmeden gitmeyin.
Memleket Gibisi Yok yeni bölümüyle Pazar günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.